Yüce dinimiz İslam, zarurati hamse olarak ilmihal kitaplarında küçük yaşlarımızdan itibaren bizlere öğretilen beş şeyin dokunulmazlığını bütün insanlığa ifade etmektedir. Bunlardan birisi can, diğeri akıl, diğeri din, nesil ve mal. Bütün zararlı alışkanlıklar sağlığa zarar veriyor ve vaktimizi boşa harcamaya sebep oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tavsiyesinden de uzak kalmamıza bizi düşürüyor. İlahi ya Rabbi, bu mübarek Cuma saatinde Mescid-i Nebevi'nin, Beytullah'ın şubesi olan bu caminin kubbesi altında ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Yalvarıyoruz, yakarıyoruz, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Aylardan beri, yıllardan beri Kudüs'te, Filistin'de, Mescid-i Aksa'da yurdunu, yuvasını, evini, barkını korumak için mücadele eden Müslüman kardeşlerimiz var. Onlara yardım eyle ya Rabbi. Zalimlere karşı yardım eyle ya Rabbi. Faaliyetler yapacaksınız insanlığın hayrına. Hayrun nas men yenfeun nas. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyuruyor. Siyonist Hıristiyanlar, Siyonist Yahudilerden daha tehlikeli derdim. İşte bugün görüyoruz. Gazze'de, Filistin'de katliam yapanlara silahları Siyonist Hıristiyanlar veriyor. Siyonist Hıristiyanlar. Ve dünyada öyle sayıları Siyonist Yahudiler gibi birkaç milyon değil. 500 milyon. Amerika'yı onlar idare ediyor. Güneydoğu'da bizim yıllardır uğraştığımız terör örgütü PKK'ya 4000 tır silahı onlar gönderiyor. Kudüs ki katliamlar şehri, 70 yılında öyle bir katliam yaptı ki Romalılar. Daha sonra onların torunları Haçlılar. Haçlıların Avrupa'da yaptığı zulümler anlatmakla bitmez. Din savaşları maddesini açın okuyun İslam Ansiklopedisinden. Din savaşları. Din savaşlarını kim yaptı biliyor musunuz? Hristiyanlarla Müslümanlar değil, Hristiyanlarla Yahudiler değil. Katoliklerle Protestanlar yaptı. 1618 ile 1648 arasında 30 yılda 7 milyon insan katlettiler Avrupa'da. 400 yıl önce 7 milyon insanın ne kadar büyük bir rakam olduğunu düşünün. Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda 60 milyon insan öldürdüler. İnsan bunlar. İnsan. İşte onların dedeleri Romalılar 70 yılında Kudüs'te bir katliam yaptılar ki sormayın. 400 sene sonra 1099 yılında Haçlılar işte Fransa'nın Montpellier şehrinin oralarda örgütlendiler. Oradan Kudüs'e geldiler. Bakınız Kudüs'e gelirken yollarda rastladıkları Ortodoks şehirleri de yakarak yıkarak geldiler. Onun için İstanbul'un fethinden sonra ya da önce hani demişti ya, yani Ortodoks şehirleri yakan yıkan Katolik kardinal şapkası görmektense Osmanlı sarığının merhameti altına sığınırım demişlerdi ya. İşte orada tarihe bir atıf var. Tarihteki zulümlere, Batılıların yaptığı zulümlere bir atıf var o sözde. Kudüs'e gelirken de öyle yaptılar. Kudüs'te 1099 yılında yine büyük bir katliam 88 sene sürdü. 1187. Şimdi ne kadar oldu? Zulüm ve işgal devleti demiyorum ben artık. Çünkü ne diyor Necip Fazıl Üstad? Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim, sana ülke diyenin yüzüne tüküreyim diyor ya. Onun için ülke de demiyoruz, devlet de demiyoruz. Bir terör örgütü. Onun için 88 sene sürdü. Şimdi 76 sene oldu. İnşallah 88 sene sürmeyecek. Dua edelim. Dua edelim, 88 sene sürmeyecek inşallah.